Merhaba arkadaşlar, benim Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Valorant'ta rank kasma serisine başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Rank kasma serisini bilmeyenler için şu şekilde açıklayayım arkadaşlar. Radiant'a doğru rank kasıyoruz tabii ki de. Demir, bronz, gümüş, altın, platin, elmas, ölümsüzlük 1, 2, 3 tabii var. Mesela demir 1, demir 2, demir 3, bronz 1, bronz 2, bronz 3. O şekilde rank kasarak Radiant'a ulaşmaya çalışıyoruz. Bakalım kaç video sonunda ulaşacağız. Kaybettiğimiz maçlar olacak, kazandığımız maçlar olacak. Her gün 18.00'da videosu gelecek arkadaşlar rank kasma videosunun. Bu arada kanala abone olmayanlar abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Videonun bu serinin devamı için de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an bronz 3 olarak açmıştık. Şu an bronz 2'yi kaybettik tabii son maçı. Sağlık olsun. Direkt oyuna başlayalım. Oyunda daha detaylı bir şekilde konuşuruz arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Evet, B tarafına biz geçiyoruz. Bu arada oyundaki kişilerin info seslerini kıstım daha güzel bir video çekebilmek için. Kusura bakmasınlar. Evet, şöyle bir tane duvardan deneyelim. O ne öyle? Üste buz attı Allah'tan. Tamam, çok iyi. Ay, HS7. HS7 solda. Çok iyi.
Dolduruyorum.
Düşürdük.
Acıdı mı?
O da HS7. Hihihihi. Bunun girişine bayılıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
O da solda mı? Aynen. O da öldü. Hadi bakalım. Ezdik. Şöyle kameramızı koyalım. Sonra tekrardan alalım şu kameramızı. Evet. Şuraya bir tane Kurtlar Vadisi müziği olsa. Tamam mı? Spectre'ye alsak. Rush yapsak. Acaba çok mu takımı satmış? Neyse, hiç rush'a gerek yok. Ya da dur lan. Evet. Tamam. Arkalı. Dönüyorlar. Tak tak.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Hayır. O da.
Bir bak.
Bir bak. Bana ne bakıyorsun kardeş? Öyle bir şey var mı? Güzel uyu. Güzel. Yerinde yat. Ne olur ne olmaz. Denedik. Bu arada infomuz var. Bakalım. Birisini kill alıp.
Tuzağım yok edildi.
Ay, tuzağımız yok edildi. Tamam, sorun yok. Ay, pam pam. B tarafına girdiler.
Spike yerleştirildi.
Çok iyi sprey. Türküz.
Dolduruyorum.
O bu seni çok yavaşlattı.
Bir düşman kaldı.
Bence bu round'u aldık. İkili pick. Ay, Phoenix de çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix'in ace şansı var. Ace at.
Acet. Etraflarında dönüp.
Tuzağım yok edildi.
Dikkat dikkat.
Bu taraftan da gelmiyorlar ki abi. Çok iyisin yeni oyuncu. O tarafa hızlı backup oyun kazandırır. Zaten bizimkiler vurdu ama mid tarafından korkuyorum gene. Onun için dikkatli oynamak zorundayız. Evet, şöyle etrafımıza bakalım. Burada mısın kanka? Genelde köşelere pusuyorlar biliyor musun? O sıkıntıya sokuyor. Bu kapı diplerine, köşelere, her tarafa. Buradaki ne lan? Ha şeymiş. Aha sağımda.
Bir düşman kaldı.
Kimi sorgulayacağız şimdi?
Kimi sorgulayacaksın kardeş? Senin sesini duydum da emin olamadım. İyi bilirdik kardeş. Allah'a emanet ol. Ben geri kaçarım. Bu kadar basit abi. Entry'yi aldım, geri kaçtım. O ne yaptı öyle lan? O ne oluyor şimdi o? Kendi takım arkadaşını nasıl öldürdü? O da öldü.
Tuzağım yok edildi.
Dostlarımı yok edemez.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ay 5'te 3. Çekilin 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 çekilin. Ya o kill benimdi. Reyna ayıp ediyorsun kardeşim. Bak biz burada video çekiyoruz. Bak adamlar video vuruş bekliyor. Ben anlamadım ya. Böyle çok iyi. Aa oyun takılıyor, dur. Türküz güzel açılmış. Bravo Türküz. Burada adam yok.
Double door'dan korkuyorum ama bizim adamımız varmış. Olsun.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü.
O da burada muhtemelen.
Düşman görüldü.
Tertemiz.
Bunu yapmak zorundaydım. O
Boşuna.
orada da kanka. Abi olacak iş değil, dur.
Dolduruyorum.
Abi basmamız lazım. Arkadaş o ne öyle?
Kamera devre dışı.
Bir de kamerayı nasıl devre dışı bıraktırdı? Üste cross'lu kalacağım. Sağdan da pikleyebilir, soldan da. Arka bende.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Ay HS7. HS7 abi. Abi HS7 ve HS body vurdu bana.
Şimdi.
Tebrik ederim abi. Alkışlamaktan başka bir şey yok ama biz 7-6 öne geçtik. 6-3'ten 7-6 arkadaşlar, bu maçı kazanmamız lazım, şart. Bambi tuzağını koyalım. Info alalım baba, tamam mı? Açılan var mı diye burada. Buraya zaten şey atıyorlar. Alttan pikleyecekler.
Burası. Gözlerini kapatalım.
Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Basmamız lazım. Basmamız lazım. Bas.
Dolduruyorum. Silah bu.
Arka geldi beyler, arka. Hepimiz oraya baktık ya. Keşke ben arkaya baksaydım ya. Çok güzel. 3'e 3'ü, sorun yok. İkisi de camda. Infoları var. Çok iyi. O bombaya bir kill.
Dolduruyorum.
Oyun kazandık net. Çok güzel olsun. Spike bizde. 2-2'yiz.
Ne görecekler ki?
Spike yerinde.
Orada.
Infosu var. Çok güzel. Double door'a gidiyoruz. Çok iyi. İkisi de bence midden oynayacak. Beraber oynayacaklar. Tahminimce. Birisi çözme F2 veriyor.
Bir düşman kaldı.
Hadi bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi. Bravo, bravo. Bir an korktum alamayacaksın diye de yüreğimi ağzıma getirdin ama seni alkışlıyorum.
Her zaman.
Bomba atıyorlar kanka.
Bakalım herkes neredeymiş?
İkisi de orada. Gel gel gel.
Ay çok kötü taradım.
Bomba dostum yolda.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kamera devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Göm.
İşte bu kadar basit abi ya. Almamız gereken roundları kaybediyoruz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bastırmamız lazım. Girmemiz lazım oradan.
Gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü. Burası. Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Dolduruyorum.
Sıkışacağız. Çekil çekil.
Gözlerini kapatalım.
Arkadaş midden mi açıldın? Nereden açıldın? Şu an 4'e 3'üz. Çok iyi.
Dolduruyorum.
Alacağız abi bu maçı. Alacağız.
Elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Ben de.
Abi 3'e 1'iz. Almamız lazım yani. Net almam lazım. Ve silah düşürmeden alırsak çok iyi olur. 5 canavar operatör arkadaşımızın. Reyna. Bravo Reyna. <laughs>
Dikkat dikkat.
Tuzağım yok edildi.
Tuzağım yok değilse açıldılar.
Gölge çıkıyor.
Çok iyisin.
Bir düşman kaldı.
Zaten ölmüş. Buralarda değildir umarım. Burada, burada, burada. Spike sizde zaten. Maç bitmedi diyorum size. Bu maçı kazanacağız. Bravo. Adam Türküz. Bravo sana. Adam en azından şey yapamadı.
Sırtlarını birimizden birine dönecekler elbet.
Bu round'u alırsak maç bizim.
Spike'ı düşürdüm. Spike'ı aldım.
Spike'ı yerleştirdim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bana ceset lazım.
Ceset lazım da o bizim ceset herhalde. Ha, benim cesetim olacak.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, bu maçı almamız lazım. Bu maçı almamız.
Taraf değiştiriliyor.
Tuzağım yok edildi.
Double door. Reyna için bak attığım tuzak işe yaramış. Çok iyisiniz be. Çok iyisiniz be. Alacağız bu maçı, kaybetmek yok. Sakin oynamamız lazım.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Spike kurusunlar. Sorun yok. Alacağız abi. Alacağız. Alacağız.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Hadi. İki kişi bu tarafta abi. Kötü oldu. Sorun yok. Çok iyisin. Türküzü korumamız lazım.
Yazık. Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Aldık maçı arkadaşlar. Aldık abi, kazandık. Arkadaşlar bunun şerefine lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.
Saldıranlar kazandı.
Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviyorum sizleri.